Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beşiktaş transfer hareketli günler yaşıyor. Kasımpaşa maçında gol atarak galibiyete katkıda bulunan Weghorst'un Manchester United'a transfer olmak istemesi üzerine gündeme Aboubakar gelmişti. Kartal yabancı kontenjanını açmak için yıldız futbolcuyu göndermek istiyor. Cumartesi günü oynanan Kasımpaşa maçında gol attıktan sonra taraftara adeta veda eden Weghorst'un takımdan ayrılması ve Manchester United'a transfer olması gündeme gelmişti. Maçın ardından konuşan Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı, Weghorst neden taraftara veda etti, neden öyle bir hareket yaptı anlamadım. Şu an bizim futbolcumuz. Burnley ile sözleşmemizde devre arası geri dönmesini veya ayrılmasını içeren bir madde yok. Sözleşmemiz sezon sonunda bitiyor, ifadelerini kullanmıştı. Tüm yaşananların ardından bu sabah saatlerinde Wout Weghorst'un menajeri Simon Çamır, Beşiktaş Nevzat Demir tesislerine geldi. Çamır, Beşiktaş Sportif Direktör Ceyhun Kazancı ile Weghorst'un takımdan ayrılmasıyla alakalı görüştü. Wout Weghorst, bu gelişmelerin ardından ayrılık isteğini yönetime iletti. Hollandalı forvet, Nevzat Demir tesislerinde kendisine ait dolabını boşalttı. Siyah beyazlı yönetim, Weghorst'un menajeriyle bugün bir görüşme yaptı. Oyuncunun temsilcisi, görüşmede ayrılık taleplerini bir kez daha yineledi ve fesih için Beşiktaş'tan kolaylık istedi. Her ne kadar ismi bir süredir Fenerbahçe ile anılsa da Weghorst'ta yaşanan son gelişmelerin ardından Aboubakar, eski takımı Beşiktaş'ın gündemine geldi. Siyah beyazlı ekibin Kamerunlu golcü için harekete geçti. Beşiktaş, Vincent Aboubakar için görüşmelere başladığı ve golcü futbolcu yıllık iki nokta altı milyon euro net maaş istediği haberleri çıkmıştı. Siyah beyazlılar Wout Weghorst'un olası ayrılığının ardından, Aboubakar için resmi girişimlere başlayacak. Vincent Aboubakar üçüncü kez Beşiktaş forması giyebilir. İngiliz basınında çıkan haberlere göre, Beşiktaş Dele Alli'nin kiralık sözleşmesini feshedip Everton'a geri göndermek istiyor. Şenol Güneş, Kasımpaşa maçından sonra, Dele Alli'ye ısrar ettim, seyirciden de kabul görmeyince bu savaşı verebilir mi bana zor geldi şeklinde konuştu. Beşiktaş'ın Dele Alli için Everton'la imzaladığı sözleşmede, erken bir fesih maddesi yok. Everton, Beşiktaş'ın Dele Alli'nin kalan maaşını ödemesi halinde oyuncunun geri dönmesine izin verecek. Bu nedenle Dele Alli'nin Everton'a geri dönmesi beklenmiyor. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.